Merhabalar, İrem ben. Dayanışmanın Kadın Hali Derneği'nin Kadın Haber Ağı projesinde yer alıyorum. Bugün de burada seninle açtığın davayla alakalı röportaj yapmak istedik.
Merhabalar.
Öncelikle seni tanıyalım Aslı.
Ee, ben Aslı, Aslı Pasinli, e, avukatım. Diyarbakır Barosu'na bağlıyım. Ee, bu kadar.
Bu davayı neden açtın Aslı?
Hı hı. Aslında bu davayı çok uzun zamandır açmayı düş- düşünüyordum. E, fakat bunun için bir nikah ihtiyaç vardı. Önce nikahı kıydım. E, nikahtan bir ay sonra da bu davayı açtım. E, bu davayı neden açtım sorusunun aslında birçok cevabı var ve bunun büyük bir karşılığı var. Hem tarihsel karşılığı var, hem e, kanuni düzenleme ile ilgili karşılığı var. Hem de bizim aslında toplumsal gerçekliğimizle ilgili e, şey yapılabilecek, bağ kurulabilecek bir sürü cevabı var. Fakat e, kısaca eğer cevap vermek gerekirse, e, davayı açarken belki önce yasal, mevcut yasal düzenlemeden bahsetmem gerekir. E, bu davayı açmama sebep olan şey aslında mevcut yasal düzenlemenin kendisi. E, çünkü mevcut yasal düzenlemede medeni kanunda şu ifade edilir. Kadın evlenmekle birlikte kocanın soyadını alır ya da nüfusa ya da nikah memuruna yapacağı yazılı ya da sözlü bir başvuruyla da e, her iki soy ismini kullanabilir. Yani aslında kanun bize en iyi ihtimalin her iki soy isimle birlikte gidilebileceğini ya da salt kocanın soy ismiyle yola devam edilebileceğini gösteriyor. E, benim istediğim şey ise ikisi de değildi. E, ben sadece kendi soyadımı kullanabilmek için dava yoluna gitmem gerekiyordu. Çünkü bunun her ne kadar emsal kararlar söz konusu olsa da yasal düzenlemede yeri yoktu. Dolayısıyla bunun için dava açmam gerekiyordu. Dolayısıyla mevcut yasal düzenlemeden kaynaklı böyle bir dava açma ihtiyacı yaşandı. Bunun bir de kendimdeki yansımaları nelerdir dersek, oraya gelirsek. Şimdi ben e, mesleğinin altıncı yılında olan Diyarbakır Barosu'na bağlı bir avukatım. Aynı zamanda çok uzun yıllardır kadına yönelik şiddetle mücadele alanında çalışan bir aktivistim. Ee, ve benim bütün iş ağım ya da bütün ilişkilerim ad ve soyadım üzerine geliştirildi. Ee, yaklaşık e, altı yıllık iş ilişkimde bu isim ve soy ismi üzerinden müvekkillerim aslında beni tanıyor. Ya da işte bu şekilde oluşturduğum network ağının tamamı ad ve soyad üzerinden şekillenmiş durumda. Bu işin pragmatist yanı, yani ad ve soyadın marka değeri düşünülerek aslında buna sahip çıkma meselesi.
E, dolayısıyla bunun için de bu davayı açmam gerekiyordu. Bizim aslında asıl itirazımız burada medeni hal değişikliğiyle beraber kadınların hayatında bir sürü değişikliğin olması. Buraya itiraz ediyoruz. Yani bir imzayla erkeklerin hayatında değişen, bu anlamda söylediğim, pek bir şey olmazken kadınların kütük dahil işte e, banka hesapları vesaire bütün o resmi kayıtların hepsinde bir değişikliğe gidilmesi gerekiyor. Ve bunlar aslında bir sürü bize bürokratik işi de, e, diplomatik bir sürü işi de önümüze yığınla koyuyor. E, bir böyle bir itirazımız vardı. Bir diğer husus aslında bu eşitlik mücadelesi dediğimiz meselenin yaşamın her alanında olmasıyla ilgili. Yani hayatın her alanında eşitlik talebimiz söz konusuysa aslında burada önemli ve önemsizin olmayacağı gerçeğiyle karşılaşıyorsunuz. E, dolayısıyla da mevcut yasal düzenlemenin de kadın erkek eşitliğini baz alarak aslında yeniden düzenlenmeye ihtiyaç duyduğunu da görüyoruz. Özellikle akademik kariyer için ad ve soyadın ne kadar e, ihtiyaç bir husus olduğunu da fark ediyoruz. Tabii ki biraz önce söylediğim gibi yani medeni hal değişikliğinin evlilik ya da boşanma fark etmeksizin kadınların hayatında yarattığı değişikliklere dair bu itiraz gelişiyor. Bir de böyle bir boyutu var. Bir diğer husus ise bu işin bir de e, kadın mücadelesi üzerinden geliştirilebilecek yorumlar vesaire konuşulabilir belki. Burada aslında biz evlenmeyle birlikte erkeğin soyadını alarak da e, kendimizden çok onu öncelliyormuşuz gibi bir yaklaşım söz konusu ve onun uhdesine girmek gibi bir hani tırnak içinde bir karşılığa da aslında yol açıyor. Biraz buralara da itiraz etmek ve kadınların bir birey olarak o e, manevi bütünlük içinde ad soyadın çok önemli bir mesele olduğunu, hani hatta burada Duygu Asena'ya da belki atıf yapabiliriz. Kadının adı yok demişti. E, mevcut düzenleme de aslında kadının soyadının olmadığı bir düzenlemeye karşılık geliyor. Biz de buradan itiraz yükseltmek için böyle bir davayı açtık.
Peki ben, ben de evlenmeyi beklemek zorundayım sanırım bunun için. Ama e, böyle bir süreçte e, neler yapmam gerekiyor? Nasıl ilerlemesi gerekiyor? Ya da bu süreçle alakalı zorlandığın kısımlar nelerdi?
Hı hı.
Eşinin desteğinin olması önemli midir?
Ee, yani ben geldiğim noktada soyadının bir turnusol olduğunu fark edenlerdenim. Ee, ben bu yola başlarken bu kadar hani şu an insanların biçtiği anlam kadar anlam biçerek başlamamıştım. Fakat geldiğim noktada aslında birçok insan için belirleyici bir şeymiş. Bunu fark ettim. Evlilikler için, aşklar için vesaire.
E, bu davayı önce nasıl açtığımdan bahsedebilirim. E, ben de Diyarbakır'da bu davayı açan birisine denk gelmediğim için kendim yol yordam araştırması yaptım. Bu dava için şu ana kadar yüz yirmi T L dava harcım gitti. Davayı kendim açtım. Yani ben e, bu davanın avukatsız açılacağını da duyurdum zaten Twitter'dan. Yani kişiler isterse kendileri bir dilekçeyle bu davayı açabiliyorlar. E, bunun için bekarlık soyadının kullanılmasına izin talebi, evlilik soyadının reddi şeklinde bir dava açılıyor. Aile mahkemesinde açılıyor. Artık hangi ilde bulunuyorsa oranın aile mahkemesinde bu davayı açmanız gerekiyor. Davayı açarken bir kısım harç ben e, peşin olarak dört yüz elli T L harç yatırdım. Fakat şu ana kadar bu harcın yüz yirmi T L'si harcandı. Dolayısıyla kalan kısmı talep halinde iade edilebilecek mahkemeden. Bu davada taraf olarak hem nüfusu gösterdim. Aslında asıl taraf nüfustur. Fakat dosya e, evli olduğunuz kişiye ihbar edilir. Yani o haberdar edilir. Fakat gelinen aşamada e, şimdi Yargıtay'ın içtihatları var bu hususla ilgili. Anayasa Mahkemesi kararları var e, ve Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararı var bununla ilgili. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi soyadı meselesiyle ilgili doksan beşte ilk e, stajyer bir avukat arkadaşın evlilikle beraber açtığı dava aslında ilk oluyor bu hususla ilgili. doksan beşte bu hukuk mücadelesine başlıyor ve yaklaşık on on beş yılı buluyordu sanırım e, verdiği mücadele. En son AİHM'e gidiyor. AİHM diyor ki soyadı meselesi hem eşitlik, yani ayrımcılık yasağının ihlalidir. Kadına kocanın soy ismini alma zorunluluğu. Hem de soyadı kişinin özel hayatı kapsamındadır ve soyadına müdahale özel hayatı, özel hayatı müdahale olarak kabul ediliyor. Ee, tabii burada mesela Türk iç hukukumuzda e, düzenlemelerde eşin rızası aranmıyor aslında. Yani e, erkeğe bu konuda söz hakkı vermiyor mahkemeler. E, fakat ben aslında mahkemenin tavrının ne olacağını merak ettiğim için davalı olarak hem erkeği, yani evli olduğum kişiyi, hem de nüfusu gösterdim. E, dava basit yargılama usulü dediğimiz teknik bir mesele ama hani e, kısa sürede sonuçlanabilecek bir dava türüydü ve ilk celsede, yani ön inceleme duruşması dediğimiz duruşmada tahkikata geçildi ve davanın kabulüne karar verildi. Dolayısıyla e, ben e, Haziran sonunda evlendim, Ağustos'ta bu davayı açtım, Ekim'de de kararımı aldım. Şimdi bu davayı açarken de şunu yaptım. Aslında hemen evliliğin akabinde bu davayı açarak birçok evram değişmeden, yani Aslı Pasinli olarak kal, kalmış haliyle bu davadan karar çıkararak hayatıma kaldığım yerden devam etmek istedim.
Peki burada asıl kadınlara vermek istediğim mesaj nedir?
Ee, aslında benim burada hani birilerine bir mesaj vermekten ziyade insanlarda bir soru işareti ve e, konuştukları konularda bir yarık açmaktı. Çünkü insanların bu meseleyi, bırakın böyle bir dava açmayı, e, ortak hayatı sürdürdükleri insanla mevzu bahis bile olamayacağına dair yorumlar aldım. Bu davayla beraber o kadar çok mesaj aldım ki sosyal medyadan, hem Instagram'dan hem Twitter'dan hem mailden bana ulaşanlar. Ee, bir kere yüzden fazla kadına dava dilekçemi gönderdim ve yol yordam sordular bana. Nasıl oldu, ne yaptınız, sonra hangi aşamaya geldiniz, davanız ne kadar sürdü? Ee, bir de benimle duygularını paylaşan kadınlar vardı ki bunlar da hakikaten benim için çok değerli. Ee, boşandım, üzerinden beş yıl geçti ama hala o evraklarla uğraşıyorum. Hala o soy isminin değişmediği evraklarla uğraşıyorum diyenler. Ya da boşandım, çocuğumun soy ismiyle benim soy ismim farklı, bundan kaynaklı çocuğum okulda çok büyük sıkıntılar yaşıyor diyen kadınlar. Ee, ya da bunu e, ben hani davayı açarken de şiar olarak kabul ettiğim şeylerden birisi de şuydu. E, soyadım kimliğimdir, evlen, evlenince kaybolmamalıdır şeklinde e, bir söze atıf yaparak başlamıştım. Bununla beraber de eşitlik olmadan aşk olmaz cümlesini yine kullanmıştım. Aslında birçok insanın da evliliklerinde e, bu eşitlik meselesini konuşabiliyor muyuz biz kendi kabul ettiğimiz aşk biçimi içerisinde sorusunu ortaya koydu. Tabii ki bu bazıları için oldukça sarsıcı olabiliyor. Ama e, bu işin pragmatist yanı açısından düşünürsek, şimdi bu soyadı meselesiyle ilgili emsal karar tarihleri e, ve Türkiye'nin geldiği noktayı düşünürsek, şu an için de kırk yıldır işte atıyorum soy ismini, yani erkeğin soy ismiyle hayatını devam ettiren bir kadının da bu davayı açmakta e, hani kariyer anlamında bir menfaati aslında söz konusu değil. Çünkü zaten kırk yıldır artık o isim üzerine kimlik inşa etmiş. Ve şimdiki değişiklik onda bir yapı bozumuna yol açacak. Bir de böyle bir boyut var. Tabii ki bu kişilerin takdirinde ama en azından ben böyle bakıyorum. Tabii sosyal medyada eleştirenler, e, bu işi takdir edenler vesaire bir sürü yorum alıyorsunuz. Bu yorumlardan bir tanesi de şuydu. E, tamam ama sizin şu an kabul ettiğiniz ve yola devam ettiğiniz soy ismi de babanızın soy ismi diye. Sanki bizim asıl derdimiz böyle işte kadından bir soy başlatma meselesi gibi. Hatta ben de buna bir flutla cevap verdim ve şey söyledim. Yani e, soyun kendisi de erktir. Soy dediğimiz şey nedir ki? İşte soy erkeklerin birbirlerinin üzerinden kurdukları o aile yapıları vesaire ve biz soyu böyle kabul ediyoruz aslında.
Ee, tabii bunun birçok tartışması yapılabilir ama burada mesele soyu kadından başlatmaktan ziyade medeni hal değişikliğinin bizim hayatımızda bu kadar ciddi sonuçlar doğurmaması. Yani buna yönelik bir itirazdı. Ee, kariyer noktasında çabası olan, bu yönde kaygısı olan birçok kadın ulaştı. İşte özellikle akademisyen birçok kadın bana ulaştı. Siyasetten kadınlar bana ulaştı. Henüz hiç evlilik yapmamış olmasına rağmen şimdiden bu davayı açabilir miyiz diyenler oldu.
Ben. <laughs>
Ben de dedim ki hayır, bunun için e, hukuki menfaat önce bir evliliğin olması, o evliliğe karşı. Umarım yasal düzenleme olur ve biz bunlara ihtiyaç duymayız. Bu şekilde şimdi de hani kütüğe ilişkin de dava açacağım. Ee, ben hani sözümü söyleyebildiğimi düşünüyorum. Bu konuda yaratılmak istenen algı bence amacına ulaştı. Bir sürü kadına ulaştı. Bir sürü erkeği rahatsız etti. Ee, bir sürü insanı da kendi gerçekliğiyle yüzleştirdi aslında. Bir soyadı meselesi dedik fakat böyle gelinen aşamada tam bir kişisel eyleme dönüştü aslında bu mevzu. Ee, bu anlamıyla da çok mutluyum yani buralara erişmiş olmasından dolayı. Ben şöyle bir ekleme yapayım. Yani bu soyadı meselesiyle ilgili tabii ki işte insanlar açısından da bunun kabulü her zaman bu kadar kolay olmuyor. Çünkü bildiğim kadarıyla Diyarbakır'da bu yönde açılmış bir dava yok. Bildiğim kadarıyla. Türkiye'de de bir elin yani çok az sayıda aslında bu şekilde dava açıldığına yönelik bazı bilgiler topladım bu aşamadayken. Ee, ama e, konuşmanın başında söylediğim gibi yani soyadı meselesi bir turnusol meselesi, yani turnusol kağıdı gibi bir etkisi var ve insanların aslında soyadı meselesine bakışıyla, yani kadınların soyadı hakkına bakışıyla eşitlik mücadelesine bakış açısını konusunda bana çok fazla ipucu verdi bu mesele ve bizim e, şu gerçekliğimizi de ortaya çıkarttı. Mesela çok fazla işte ne bileyim hak alanında çalışan erkek meslektaşlarımız var, erkek arkadaşlarımız var. Ee, onlar için bu kabul edilmez bulundu ve hatta bir tanesi şöyle bir öz eleştiride e, bulunmuştu. Dedi ki biz eşitliği sadece başkaları için istiyoruz. Oysa kendimize döndüğümüz zaman bu çok zor olabiliyor gibi bir itirafta bulunmuştu. Tabii ki bu işi tiye almaya çalışan, kendince buna komik bir anlam şey yapan, yükleyen insanlar da oldu. Çünkü bundan ciddi bir rahatsızlık söz konusu. Aman acaba bize de açılır mı? Açılırsa ne yaparız gibi bir kaygı da yaşayanları gördüm. Benim için çok garip bir dönemeç oldu. Zaten burada bu meseleyi konuşurken aslında mesela nikah dediğimiz şey, şimdi Türkiye'de biliyorsunuz flört ilişkinin e, yasal bir karşılığı yoktur. Yani yasal haklarınızı korumaya da yönelik bir e, tedbir düzenlemeleri vesaire yoktur.
Bu yönüyle de evlilikle beraber aslında birçok hakkımızı e, yasal güvenceye almak isteriz taraflar olarak. Bu bir sözleşmedir nihayetinde, yani imzalanan e, nikahın kendisi. E, fakat bu sözleşmeyi imzalarken, yani bazı haklarımızı e, korumak için yaptığımız bu sözleşme bizden kadınlar açısından bazı hakların geri alınması gibi bir, işte kütüğün değişimi. Yani bu konuda özellikle kütükle ilgili o kadar dertli kadınlar vardı ki.
Kütüğün nereye gitti bu arada?
Ben şu an e, Fatih Paşalıyım. Diyarbakır Fatih Paşalıyım. Evet. Kütüğüm de değişti. Kütükle ilgili çok ilginç yorumlar aldım. İşte şöyle şeyler oldu mesaj atanlar. Ya evlendim ve işte bir baktım kütüğüm hayatımda hiç görmediğim bir yere gitmiş falan diye. Çok duygusal anlar yaşayan kadınlar da olmuş. Çünkü bir anda evet evlilik planlanıyor, işte nikahlar planlanıyor vesaire, ortak yaşam e, hayal ediliyor. Fakat bir anda e, o kütük değişimi kadınları afallatıyor aslında. Büyük bir şaşkınlığa uğratıyor. Hem düşünülmemiş ama aslında içten içe de bilinen bir şey. Fakat pat diye onu görünce bir garip oluyor insan gerçekten. Nitekim benim için de öyle oldu. E, bir de şöyle şeyler geldi. E, çocuğunuz olursa buna ne soyadı koyacaksınız falan diye. Zaten sosyal medyada da şunu fark ettim. En büyük itirazlar erkeklerden gelmiş. Ne gerek vardı şimdi canım buna? Aman evleniyorsunuz, soyadını almaya üşeniyorsan, hani soyadını kabul etmiyorsan neden evleniyorsun falan diye. Hani bizden evlilikle beraber kendimizi yok saymamız ve sonsuz bir biat isteniyor aslında. Garip bir şekilde onları görüyorsunuz. Bir de manevi bütünlük dediğiniz şeyi anlatamadığınızı görüyorsunuz. Üstelik tam bunlarda hesap soran biz olmamız gerekirken karşıdakilerin bizden hesap sorduğunu görüyorsunuz. Bir de bunun üstüne şöyle diyesim geldi bir an. Ya benim soyadını kullanmak istemediğim kişinin bile tavrı bu değilken size ne oluyor falan diye. Ee, tabii çok enteresan. Yani tam bir böyle şey hmm, toplum o tepkilerin, yani analiz için, bu mevzuya bakış açısındaki analiz için çok çok iyiydi o sosyal medya tepkileri. Ee, tabii ki bu konuda dayanışan, destekleyen, işte bu ülkenin e, aydınları dediğimiz insanların ulaştığı, artık bunların tartışılması gerekiyor. Artık bu dönemin hala bunun için dava açmamızın gerekmediği günleri dileyen, temennisinde bulunan bir sürü insan da oldu. Ee, gelen tepkilerden birisi de şuydu. E peki çocuğunuz olursa ne yapacaksınız falan diye. Ben bir tanesine böyle çok e, ironik bir şekilde çocuk yapacağımızı kim söyledi falan diye bir tepki yazmıştım. E, fakat tabii bu işin e, şakası bir tarafa, çocukla ilgili de söyleyebileceğim şey şu. Türkiye'de henüz e, ortak velayet kavramı çok böyle birkaç emsal karar var ama henüz yasal düzenleme geçmiş bir mesele değil.
Avrupa'da bazı ülkelerin hukuk sistemlerinde çocuğa ortak soyadı belirleme hakkı ebeveynlere tanınıyor. Ee, ama burada asıl mesele şu. Şimdi hak mücadelesi dediğimiz, yani haklar alınırken maalesef aşama aşama gidilmesi gerekiyor. Yani hiçbir düzenleme tümden gelmiş değildir. Eğer biz bu tartışmayı sindirebilirsek ve bitirebilirsek ondan sonra belki çocukla ilgili bu tartışmalara da geçebileceğimiz günler gelecek. Ya da işte e, çiftlerin birbirleriyle e, ortak aile adı soy, şey, aile adı belirleme ya da ne bileyim birliktelik adı belirleme meselesi belki gündemimize gelecek. Ama dediğim gibi bunlar e, teker teker tüketilmesi gereken yollar olduğu için biz burada aşama aşama gitmek durumundayız.
Eşinin desteği senin için çok önemliydi değil mi? Yani bu süreçte.
Yani şöyle, e, burada da ben hani biraz şöyle bakıyorum. Bu e, şimdi şöyle işte hani bunun basındaki yer, yansımasında da birkaç haberde de şunu gördüm. İşte eşi destek veriyor, eşi onun yanında falan vurgusu çok bariz bir şekilde yapılmıştı. Ee, benim hakkım olan şey bana zaten bir lütuf olarak sunuluyorsa burada biz e, o eşit miyiz sorusunu tekrar birbirimize sormamız gerekiyor. O yüzden elbette ki o manevi birliktelik ve yan yana durma çok önemli ama burada bir rıza alımı söz konusu değil. Ee, bunu ben hani bir kere daha e, söylemek isterim. Hatta bazen böyle işte bu röportaj yapanlardan falan şöyle şeyler geliyor. Siz ne diyorsunuz diye. Ee, ben de böyle hep araya girip bir saniye ya, bu benim hakkım ve benim adım olan şeyle ilgili siz ne diyorsunuz sorusunu bile sormanız, sormamanız gerekiyor. Bunu bile zul sayıyorum falan diye. Araya gir, girmek istediğim anlar oluyor. Ya bunu şuna benzetin. Yani ben hatta bazen empatisi yapılabilsin diye işte atıyorum isminiz, e, ismin İrem. E, sen evleniyorsun ve bir anda herkes sana Başak diyor mesela. Yani bu ne kadar garipse bence soyadı değişikliği de aynı şekilde çok garip. Bunun neden bu kadar anlaşılamadığını ve hala burada açıklama yapanın, açıklama yapmak zorunda bırakılanın biz olması bile bizim aslında o toplumsal cinsiyet eşitsizliğimize ne kadar açık bir resmi. O yüzden hani e, soyadı meselesini gerçekten daha uzun bir zaman tartışmak ve gündemimize almak gerektiğini anladım.
Aslı, geldiğin için çok teşekkür ederiz. Ee, Kadın Haber Ağı olarak da çok teşekkür ediyoruz. Kendi şahsım <laughs> olarak da çok teşekkür ediyorum. Seni tanıdığıma çok mutlu oldum. Görüşmek üzere.
Ben teşekkür ederim. Ben de çok mutlu oldum. Ee, umarım e, böyle çalışmalar bir sürü kadına ilham olur ee, ve yolunu bulamayan ya da bu yolla ilgili bir arayışı olan herkese buradan çağrım, buradayım. Ee, dayanışmaya ve desteğe açığım. Ee, sizler aracılığıyla da bunu iletmiş olayım. Ee, tekrar buraya geldiğiniz ve bu konuda e, Yaratmaya çalıştığımız bu farkındalık çalışmasına sizler de böyle katkı sunduğunuz için teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.